Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin'in dün katıldığı lansmandan yepyeni görüntüler getirdim. Yağmur Tanrısevsin biliyorum ki sevdiğiniz mükemmel bir oyuncu ve her görüntüsünü, her yeni haberini çok merak ediyorsunuz. İşte sizler için birbirinden özel paylaşımları takdim ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum.